Merhaba, 1 dolar TL videosuna daha karşınızdayım. Dolarda dün itibariyle tabi sakin seyir devam etti ama paritelerde inanılmaz hareketler devam ediyor. Euro dolar paritesi 0.96'lara geldi. Tabi burada sterline bakmak lazım. Sterlin 2 günde %6 değer kaybetti. Şimdi bundan sonraki süreci değerlendirirken, yatırım yaparken ne yapmak gerekir onu öncelikle görmek lazım. Yavaş yavaş düşüş olduğunda, yani bu bahsettiğim kısa vade olmayabilir. Dolar TL'de aşağı yönlü hareket geldiğindeki seçimle gelmesi lazım zaten bu hareketin. Yani seçim, erken seçim ya da normal seçim civarında artık sterlinle euronun toplanması zamanı gelebilir. Yani bundan sonra dolardan çok oraya bakmak daha avantajlı olacaktır. Ama bunun için ilk önce düşüş gelmesi lazım. Şimdi onlar öncü olarak aşağı yönlü hareketlerini tamamlamaya çalışıyorlar. Fakat bir de tabii ki birlikte düşüş, yani TL'nin değer kazanma süreci önemli. TL değer kazanmaya başladığında burada hem Euro'ya hem de sterline yatırım yapmak için ön plana çıkacaklardır diye düşünüyorum. Şimdi dolar TL tarafında aşağı yönlü bir sinyal gelmişti. O sinyalin tabii ki hem Euro dolar paritesindeki etkilerini gördük ve diğer tarafta da sterlindeki düşüşü gördük. Ama sadece dolar TL hamlesi tamamlanmamış olarak devam ediyor. %1 yukarıda. Bu kadar harekete %1 yükselmesi normal. Yani baktığımızda aslında TL diğer taraflarda değer kazanmış olarak gözüküyor diğer para birimlerine karşı. Şimdi bir diğer gelişmeye bakalım. Bundan sonraki süreç ne olur? Yeşil ortalama tarafına dikkat edeceğiz. Halen orada tam kesinlik sağlamış değil. Yani güvenli olarak yukarı gidiyoruz anlamı taşımaz. Bekleyeceğiz sabırla ve bundan sonraki hamlede de aşağıdaki hamleleri takip etmeye devam edeceğiz diyelim ve gelin grafiklerde birlikte inceleyelim. Dolar TL'de faiz indiriminden sonra yukarı hamlenin devam ettiğini görüyoruz. Burada asıl sebep tabii ki doların değer kazanması dünyada gerçekleşmeye devam ediyor. Yani Merkez Bankası'nın faiz indirimiyle olan artıştan daha çok şu anda dünyadaki paritelerdeki depremden kaynaklı yukarı yönlü hareketlerin sürdüğünü görüyoruz. Şimdi burada bakalım. Öncelikle trend şekline bakalım. Burada görüyorsunuz ilk baştaki trend şekli yükselen sert trend şekliydi. Sonra eğim biraz daha azaldı ve bu şekilde yükselişler başladı. Sonrasında ise kırılım yaşandı. Yani yeni bir trend başlangıcı ya da kırılım aşağı yönlü şeklinde gerçekleşmesi için beklenti oluşturdu. Ardından Merkez Bankası ve diğer taraftaki bu paritelerdeki dalgalanmanın yaklaştığı süreçten sonra da %1'e yakın yukarı gitti. Şimdi faiz indi mi iki kere? Evet indi. Ve sonrasında %1'e yakın prim oluştu mu? Bu da oluştu. Fakat genel piyasada dikkat edilmesi gereken sınırların etrafında döndüğümüzü hala görüyorum. Yani burada mavi trend çizgisinin kırılmadığını ama kırılma riskinin taşıdığını görüyorum. Çünkü bakın burada değdiği zamanki sıçramayla buraya yaklaştığı zamanki sıçrama arasında bir Dar alan söz konusu. Geçelim yeşil ortalamaya. Yeşil ortalama kırıldığında dikkat edeceğimiz hususlardan birkaçını göstereceğim. Bakın burası kırıldığı andan itibaren ben aşağı yönlü hareket beklediğimi söyledim. Tabii piyasa şu anda aşağı yönlü hareketi tamamlamamış olabilir. Kırmızıyı da kırdı. Ardından şu ikisinin arasındaki banda yerleşti. Bu paritelerdeki depremden kaynaklı. Şimdi bir diğer grafiği göstereceğim size. Neden yeşili kırdığı zaman alttaki maviye kadar gidebilme riski olduğunu ön plana çıkardığımı anlatan grafiği göstereceğim. Bakın bu sterlin grafiği. Şimdi sterlin grafiğinde yeşil ortalamanın kırıldığı ana bakın ve ardından geldiği maviye bakın. Yani burada benim beklentimin normal olduğunu anlatıyor. Ne demektir bu? 20-21,5'larda sterlin kırılım yaşadığında bana maviye kadar gider riskini göstermiş. O zaman benim bir az evvel gösterdiğim, bakın şuradan geri dönelim. Buradaki yeşil ortalamanın kırılmasıyla birlikte mavi riskini elbette göz önüne almam lazım. Yani burada anlattığımda yanlış bir şey yok. Sadece içerideki durumun biraz daha Merkez Bankası'nın hatasıyla da devam ettiğini, ardından da sterlindeki depremle birlikte de biraz daha ötelendiğini görüyoruz. Ama beklentimi değiştirmemi gerekecek bir durum olduğunu halen düşünmediğimi grafik zaten sizlere anlatmış oluyor diyelim. Burada bakmamız gereken yeşil ortalamanın rakamı 18.40'lara yükselmiş. 18.40'lar ne demektir? 18.40'ın altında tekrardan kapanış yapmaya başladığında aynı risk geçerli demektir. Bu 15'e kadar olur mu? Ancak bu 15 olabilmesi için seçimle ilgili bir şey açıklanması lazım. O açıklanmadığı sürece buraya kadar gelmez ama bu riskin üzerinde durduğumuzu gösteren bir grafik. Net bir grafiktir. Az evvel zaten sterlinle birlikte yorumu anlattım. Şimdi buradan geçelim Euro TL kısmına. Euro TL kısmında ise şunu anlattım. Dedim ki bakın şu nokta kırıldığı andan itibaren 18.10 kırıldığı andan itibaren alttaki maviye kadar 17'ye kadar geliriz. Bu dalgalanmanın tamamı TL'nin değer kazancıyla mı olur ki? Ya zaten şu anda elbette değer kazanıyor ama en azından burada paritesel bir değer kaybı söz konusu Euro'nun, yani dolar değer kazanıyor, Euro değer kaybediyor. Ondan kaynaklı aşağı geliyoruz ama geliyor muyuz sonuç itibariyle? Evet geliyoruz. Kademeli bir şekilde 17 TL'ye kadar geleceğiz. Bunun da paritesel karşılığını zaten hesaplarsınız ama sonuçta 17 TL'yi göreceğiz. 17 TL'den sonra karar vereceğiz genel trendlere diyelim. Aynı saatlerde altın videosu yayında, onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.